Arkadaşlar merhaba. BİST yüz yükseliyor mu? BİST yüzün, BİST yüz endeksinin aylık grafiğini görüyorsunuz ekranda. Aylık grafiğimize baktığımız zaman hiç de hoş bir görüntü yok arkadaşlar. Yani ana trendimiz maalesef tepede yatay bir seyir izliyor. Bütün göstergelerin durumunu görüyorsunuz. Haftalığa inelim. Haftalık periyotta durum nedir? Haftalık periyotta da aynı şekilde negatif durum seyrediyor arkadaşlar. Kıpkırmızı. Alt göstergeler, üst göstergeler, mumlar hepsi gözünüzün önünde arkadaşlar. Günlük periyoda iniyoruz. Günlük periyotta, günlük periyotta hafif bir yukarı doğru ivmelenme var. Bakın görüyorsunuz, bu iyi bir şey. Bu iyi bir şey. Şimdi bunu bir analiz edelim. Göstergeler yukarıya doğru günlük periyotta dönmüş. Perşembe ve Cuma günü ikinci e, yeşil mumlar da gelmiş. bir ve iki. Bir de hareketli ortalamalarımıza bakalım. Hareketli ortalamalar ne diyor? Hareketli ortalamalar da arkadaşlar yukarıya doğru bir tepkisel hareketin olabileceğini dokuz bin altı yüz doksan dokuz, işte şu sarı, yeşil, beyaza kadar, işte o bölgeye kadar oralarda güçlü satıcıların olduğunu anlıyoruz. Oralara kadar bir tepkisel hareketin olabileceğini gözlemleyebiliyoruz günlük periyotta. Yani bu hareketler döndük gidiyoruz, borsamız çok iyi olacak hareketleri değil. Sadece piyasa bu düşüşlere tepki veriyor arkadaşlar. Yukarı gider, aşağı gider, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Bunu böyle algılayacaksınız. dört saatlik periyoda bakalım. Biraz daha yakın çekimde. İşte bakın birinci dirence gelmişiz. dokuz bin üç yüz doksan ve bunun ikinci en önemli direnci dokuz bin yedi yüz on. Yani şu sarı ortalamamız. Buraya geldiğimiz zaman önümüzdeki hafta bu hareketli ortalamanın değeri de hareketli ortalama adı üstünde sürekli değişir arkadaşlar. Şu anda dokuz bin yedi yüz on, dokuz bin yedi yüz on beş olur, dokuz bin işte altı yüzlere iner vesaire. Yani şu anki ortalama değeri dokuz bin yedi yüzlere dikkat edeceğiz anlaşılan. Durum bu şekilde. Bu tepkisel hareketler doğrultusunda hisselerimizi seçeceğiz. Ona göre yatırımımızı yapacağız arkadaşlar. Borsamızda kısa süreli e, yukarı doğru hareketler sizi aldatmasın, kandırmasın. Kendi hisselerinizi, trend hisselerinizi bulmaya çalışın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Yatırım tavsiyesi değildir anlattıklarım.